Bol bol kıyafet detay alalım.
Bir adım daha öne alsak daha iyi değil mi? Bir adım daha öne alsak.
Evet, detay tamamsa İsmail Bey.
Evet, <laughs>
Kayıt akıyor İsmail Bey.
Neyi alayım?
Yok, kıyafetimin ismi bence içimdeki kuşlar yani. Şu anda <laughs> içimdeki kuşlar uçmasını istiyorum artık. Beğenmediniz mi ya? Bence çok tatlı.
Her yer kuş pul.
<laughs> Ben beğendim. Evet.
Güzel olan sizsiniz efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Heyecanlıyım. Özellikle Altın Kelebek'in 50. yılı bu gece. Burada olduğum için çok kıymet veriyorum bu akşama.
Gel abi bunu da
Çok güzel geçmesini diliyorum. Böyle olduğumu da çok hanımefendi konuşuyorum dikkat edersen şu anda. Evet. Şu an elbisemin hakkını vermeye çalışıyorum. Çok güzel geçmesini istiyorum. Ya keyifle ayrılmak istiyorum buradan. Herkes gibi.
Zorlanıyor musunuz bu tip kıyafetlerde?
Zorlanıyorum. Belli oluyor mu? <laughs> Çok, çok zorlanıyorum. Yani ben zaten ödülden ödüle abiye giyiyorum. Ben ödül almasam abiye de giymeyeceğim yani. Ama şu anda alacak mıyım o belli değil.
Öyle değil mi?
Belli değil. <laughs> Belli değil.
İçinizden geçen
İçimden geçen tabii ki de ödül almak. Ama bunu akşam anlayacağız yani.
Geçen Hakan Altun açıklaması yaptınız ama Hakan Altun gibi
Evet ya. Allah bana Hakan Altun kaderi versin gerçekten. Artık ödül törenlerinde böyle her sene aynı ödülü alayım ve diyeyim ki bana vermeyin artık. Başkasına verin. Bunu yaşamak istiyorum. Bu havalı durumu yaşamak istiyorum yani.
biri çıkarsa destek olur musunuz?
Tabii ki neden olmayayım ya.
Rakibiniz çıkarsa.
Ayrıca çıkıyor da bir sürü arkadaşımız var. Devam etsin. Böyle böyle olursa güzel. Yani senin yaptığın işin karşılığında başkası da onu yaparsa senin yaptığın ortaya çıkar ya. Yoksa tek başına yaptığın bir şeyle başarılı sayılır mısın?
Erkek komedyenler arasında böyle bir tartışma oluyor bazen.
Zaten sen yapıyorsundur yani.
Kadın komedyenlerde de oluyor mu?
Evet. Kadın komedyenler şu anda çok fazla olmadığı için henüz tartışma moduna giremedik. <laughs> Evet.
Daha çok koruma modu mu?
Henüz evet.
<laughs>
Henüz o birbirimizi koruma modundayız. Ne zaman ki herkes böyle bir çok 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 yükselir, o zaman tabii ki de bir şeyler başlar ama ben başlatan olmam, onu söyleyeyim. Ben hep destekleyen olurum.
Hiç rakip olarak gördüğünüz biri yok mu peki?
Ben kendimle yarışmayı çok seviyorum. Klasik olacak ama dünkü halimi geçersem iyi bir şey yapıyorum demektir.
Geçtiniz mi?
Geçiyorum.
<laughs>
<laughs> Geçmek için çok çabalıyorum.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Hepinize iyi eğlenceler.